Türkiye Covid-19 hasta tablosu 2 Nisan 2021. Bugünkü test sayısı 248.968, vaka sayısı 42.308, hasta sayısı 1471, vefat sayısı 179, iyileşen hasta sayısı 24.419. Toplamında test sayısı 39 milyon 70.763, vaka sayısı 3 milyon 400.296, vefat sayısı 31.892, ağır hasta sayısı 2182, iyileşen hasta sayısı 3 milyon 59.462, günlük test ve hasta oranı 0.59, günlük test ve vaka oranı 16.99. Almanya'da son 24 saatte 21.888 yeni koronavirüs testi konuldu. Toplam sayı 2 milyon 855.061'e yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı 232 artarak toplamında 76.775'e yükseldi.